Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama tabii ki de tamam, bunları bonus sandıktan şey yapmıştım. En kolay aldı. Evet, en kolay da Minecraft nasıl oynanır ben deneyeceğim şimdi. Dur şunu şöyle. Onu denemek için ben de şöyle yaptım, böyle yaptım, şöyle. Tam zamanı, tam zamanı böyle. Evet, ben niye boş boş konuşuyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bu yüzden size göstermek için ben de videoyu çekeyim dedim. Çekiyorum işte şimdi. Evet, gördüğünüz gibi çekiyor mu ben ama? Arkadaşlar çekiyor mu, gördünüz mü? Meşale beleş alırız. Evet, şimdi hiç kasmamıza gerek yok. Direkt ne yapalım? Köy bulalım bir. Şu tarafta köy var. Oo. Ama bir dakika. Burada demir var. Demirlerimizi almadan bir şey olmaz. Elması var. Aynen öyle. Söyle söyle. Elması var. Söyle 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 söyle. Ben bugün niye bu kadar çok konuşuyorum ya? Cemal'im yapma. Cemal yaptı Mesude. Tamam, bunları aldık. Kapı çaldı arkadaşlar. Evet, her zaman gibi bekle. Arkadaşlar her zaman gibi tabii misafir geldi. Hadi. Köyümüze gidelim. Haydi. Odun kesmem lazım. Ben çok odun lazım arkadaşlar. Bu arada bunun ikinci videosunu istiyorsunuz. Bak, her köyde ille böyle bir şey olacak, biliyor musunuz? Olmazsa ölürler. Şimdi arkadaşlar, ana şurada piramit varmış değil mi? Ya çok çok. Oğlum yardım edin.
Evet. Hayır, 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 hayır. Çıksana, çıksana. Gidin, gidin, gidin. Dur, dur. Gel bana. Evet, bu kadar kolaymış. Ben mal gibi orada 5 dakika oyalandım. Şimdi maske oluyor, aynen öyle. Çabuk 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 çabuk, her şeyi çok yapmam lazım arkadaşlar. Çabuk olursa video çok gider. Ben videonun çok uzun olmasını istiyorum. Uzun videolar istiyorsanız her zaman her zaman her zaman her zaman her zaman like atın. Her zaman her zaman her zaman like atın. Atmazsanız da canınız sağ olsun ama atın. Ama atmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bu ne biçim cümleydi? Cümle koymayı bilemiyorum ya. Elimde maske var. Şu ağacı şurada. Evet, iki kişilikte oynamamızı istiyorsanız like atıp abone olun be. Aa, biz niye piramide gitmiyoruz şimdi? Şey, sen burada dur. Önde. Aynen öyle, aynen öyle. Bunda maske var. Aynen öyle. Brrr. Arkadaşlar bra bilenler brahlasın. Bre, bre. Arkadaşlar burayı sanki birisi yapmış gibi bakın da. Ben ne güzel yol yapmış. Her buraya basması. Elimde maske var. Aynen öyle. Brr. Arkadaşlar, arkadaşımla canlı yayın açmamızı istiyorsanız like atıp abone olun. Olmazsanız kötü olur. Sizi evinize gelip korkuturuz. Açırız. Birader işte öyle. Ya ben nasıl toplanıyor unuttum ya. Arkadaşlar bugün İngilizce dersindeyiz. Böyle İngilizce dersi işliyoruz. Öğretmen gelmedi. Biz seviniyoruz, seviniyoruz. Sonra çocuklar diyor ki öğretmen geliyor, öğretmen geliyor. Sevincimizi kaçırıyorlar. Öğretmen geldi. Bilmem toplantıdaymış. Öğretmene diyorum ki öğretmenim boş versin ders zaten yapamadık. Öğretmen ya ya. Aynı böyle diyormuş gibi arkadaşlar yani. Yok diyor. Biraz o zaman oha ne biçim bir şey. Böyle bir şey yok birader. Böyle bir şey yok. Tamam artık çıkıyoruz. 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1. Neyse kaldı. Burada. Tamam. Tamam.
Demir gerekli orada bulun. Gördünüz mü? Evet, şimdi köye gidiyorum. Lama yağmalayalım yağma. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Aşkım, babacık babacık aşkım diyor. Abi. Öpücük. Aferin sana. Aferin hadi. Ne oldu? Baba. Kuşu olanlar kesinlikle kuşlarına kötü davranmasınlar. Oğlum şey yiyor ya, tableti yiyor sana. Aşkım, babacık babacık aşkım. Ne oldu aşkım? Aşkısı ne oldu? Aşkım işedin mi aşkım? Evet, bazen işeyebiliyorlar. O işte. Bazılar. Hadi. Haydi haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Aha. Lan çık. Salak kuş. Salak kuş. Şimdi maske var. Şimdi ya. Aha orada polen. Polen gelsene. Ya. Hayır. Kaç. Arkadaş bize niye saldırıyor? Aa. Oyunda bak var. He, en kolay aldık ki ondan arkadaşlar. Ölsen artık. Ölür müsün artık? Ha. Kaç demir çıktı? Kaç demir? 4 demir. Aa, zengin olduk ki biz. Hayır. Evet, Herobrine. Gel götür. Yok, girmemiş tam. Aşkım, ne oldu? Babacığım. Aşkım. Ne oldu? Ne diyor? Canım mı sıkıldı senin? Hı, ne oldu? Canım mı sıkıldı?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oo, gel. Bitti arkadaşlar. Yer kalmadı hadi. Ev yapmaya gidelim mi? Başlayalım mı artık yani? Şöyle şunları dönüştürelim. 64 stack. Evet, bir stack. Bir stack virgül bir. Kedi öldürmek sevap mıdır? Kedi öldürmek sevap mıdır? Şöyle yapayım mı arkadaşlar? Şöyle tam mağaranın yanına. İstediğim zaman mağaraya girerim. Nasıl şurayı düzleştir. Hop. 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 Aşkım gir aşkım. Aşkım çık aşkım. Aşkım çık aşkım. Aşkım. Aşkımdan anlamıyorum. Kıt kuş. Heh. O kadar yeter mi ya? Şuradan. Evet bu kadar. Hem köyün yakınında istediğim zaman gelirim. Yani illa buraya taşınacağız diye bir dava yok. Bu yedek evimiz. Bu şey olur. Yeni bir ev yapınca. Meması var, kanalı var. Böyle, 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 böyle. Evet, 2-3 dakika sonra video bitecek kesinlikle. Çık la. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Şuraya bırak. Düt düt. Anam oğlum kaşındırıyorsun dur. Bu arada Ahmet'e like atıp abone olmayı unutmayın. Emre Sarma. Haberiniz olsun. Evet çık boş. 32 tane kaldı. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oğlum git. Ya sıçıyorum ya. Ondan diyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Buradaki odunları da alayım ben birazdan. Şuraya odunları. Aşkım çıkar mısın? Babacığım. Aşkım babacığım. Tamam. Kaç tane gitti acaba? 20 taneydi. 10 tane gitti. 4 tane kaldı. Oo. 5 tane sayıldı. Bunun üstünü neyle kapatacağız belli değil. Oraya şimdilik ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Tarla yapalım bence. Üst taraf tarla olsun. Evet, üst taraf tarla olsun. Ha, ben burada köylerin tarlalarını yemek istemiyorum. Tarlaları. <laughs> Aşkım çık çık. Köyler gitti baksanız arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar birazdan zombi sağ. <laughs> Köyler gitmesin ne olur. Kaç tane? 4, 8, 12. 12 tane şuraya. Şuraya bakalım. 8 tane oldu. Bak yetiyor yetiyor. Herhalde yetiyor. Herhalde yetiyor. Hadi. Burada. 4. Tamam arttı. 3 tane arttı. Arkadaşlar bu evi tamamlamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.